Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başladığımız Salli Barik dua olduğu için Allahu Ekber diye başladığımız Salli Barik'in ilki olan Barik duasında Rabbimiz biz şöyle yalvarıyoruz ve dua ediyoruz. Allah'ım, Muhammed'e ve Muhammed ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine verdiğin gibi. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin, san, şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Salli duasında ise Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed ümmetine rahmet eyle, şerefini yücelt. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin, şan ve şeref sahibi de sensin. Aziz dinin muhterem mensupları, namaz sureleri, namaz duaları, namazda okuduklarımızda işlediğimiz dersimizin bu bölümünde de salli barik salavat-ı şerifeleri diye bildiğimiz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da çokça sevdiği bir salavat-ı şerifedir. Ve Peygamberimiz e, bunu çok sevmesinin sebebi de İbrahim'in dini ve İbrahim'in soyundan gelmesinden kaynaklanıyor Allahu alem. Nitekim ona verilenin onu mübarek edildiği gibi, onu yücelttiği gibi kendisinin de yücelmesini istiyor ve böylece aslında mütevazilik de gösteriyor. İbrahim babasına e, hürmetini de burada göstermiş oluyor. Rabbim bize de inşallah bu dualarımızda örneklik teşkil edecek şekilde Ya Rabbi bize Peygamberine verdiğini bize de ver dediğimiz zaman bu da buna bir benzer bir şeydir. Bu da aslında bir dua öğretme taktiğidir. Nitekim e, dün akşam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuyla alakalı konuşurken Muhammed hürmetine denilir mi diyenlere cevap vermiştik. E, o cevap orada inşallah. Merak edenler oraya bakabilirler. Ama Muhammed'in hürmetine dememiz lazım. Bak İbrahim'in hürmetine, İbrahim gibi gibi dualar edilebileceğinin de burada alametini göstermiş oluyor. Ve biz bir kez daha e, duayı e, Türkçesini söyleyerek bir iki ilahi okuyalım inşallah. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed ümmetine rahmet eyle, şerefini yücelt. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi şüphesiz övülmeye layık sensin, şan ve şeref sahibi de sensin. Evet, Barik duasında ise Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine hayır ve bereket ver. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine verdiğin gibi şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin, şan ve şeref sahibi sensin. Aslında burada kendimize de dua ettiğimiz aşikardır. Bu ara e, bize selam veren Ömer Asaf'a da biz de ve aleyküm selam diyoruz inşallah. Sağ olsun diyoruz ve bu sıradaki ilahimizi ona armağan ediyoruz inşallah. Alemlere rahmet kılan Ahmet Muhammed Mustafa, Hak'tan bize nazil olan Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Eğik başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Eğik başım yerde yüzüm, himmet eyle diyor özüm. Kapındayım ağlar gözüm, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Kapındayım ağlar gözüm, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Arş-ı Kerim konağıdır, Kabe en son durağıdır. Arş-ı Kerim konağıdır, Kabe en son durağıdır. Hak yolunun mimarıdır Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Hak yolunun mimarıdır Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Benim tek liderimsin, hayatımın ışığısın. Benim tek liderimsin, hayatımın ışığısın. Ümmetini çok seversin, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Ümmetini çok seversin, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Bu dünyanın mürşidisin, iki cihan serverisin. Bu dünyanın mürşidisin, iki cihan serverisin. Enbiyanın önderisin, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Enbiyanın önderisin, Ahmet Muhammed Mustafa, Ahmet Muhammed Mustafa. Muhammed Mustafa'ya salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Giderken o düğüne, gülsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana Gibi dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Hayranı der aşk versin, şems gibi yoldaş versin, canlar kemal ersin, erse Mevlana gibi. Canlar kemal ersin, erse Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Rabbim Mevlana gibi olabilmeyi, onun gibi Allah aşkıyla yanabilmeyi, ölüme gideceği zaman da ben düğünüme gidiyorum, şebi aruzuma gidiyorum, ölüm günüm benim düğün günümdür. Çünkü Rabbime kavuşuyorum diyebilmeyi Rabbim bizlere de nasip eylesin inşallah. Bugün vefat eden Nezahat Girgin ablamıza da Rabbim rahmet eylesin. Geride kalanlara sabrı cemil ve hayırlı bir ömür nasip eylesin inşallah. Benim kutlu rehberim sensin ya Resulallah, sevgili peygamberim sensin ya Resulallah. Benim kutlu rehberim sensin ya Resulallah, sevgili peygamberim sensin ya Resulallah. Düşkünlerin ümidi, alemlerin mürşidi, iki cihan seyyidi sensin ya Resulallah. Sensin ya Habiballah, sensin ya Nebiyallah, sensin ya Resulallah. Nebilerin baş tacı, dertlilerin ilacı, salavatın amacı sensin ya Resulallah. Nebilerin baş tacı, dertlilerin ilacı, salavatın amacı sensin ya Resulallah. Efendisi cihanın, gelen geçen zamanın, son elçisi Mevla'nın, sensin ya Resulallah. Sensin ya Habiballah, sensin ya Nebi Allah, sensin ya Resulallah. Adaletin rehberi, barıştıran kalpleri, iki cihan serveri, sensin ya Resulallah. Adaletin rehberi, barıştıran kalpleri, iki cihan serveri, sensin ya Resulallah. İdraki nurlandıran, kalbi onurlandıran, gönüllerde taht kuran, sensin ya Resulallah. Sensin ya Habiballah. Sensin ya Nebi Allah. Sensin ya Resulallah. Cebrail'e arkadaş, bilgisizlikle savaş, fakir sofrasında aç, sensin ya Resulallah. Cebrail'e arkadaş, bilgisizlikle savaş, fakir sofrasında aç, sensin ya Resulallah. Bütün ihtiram sana, salat ve selam sana, tek kurtuluş insana, sensin ya Resulallah. Sensin ya Habiballah. Sensin ya Nebi Allah. Sensin ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabi başka hadis-i şeriflerde de geçtiği şekliyle ve bize öğretildiği şekliyle salavatlar vardır. En kısa salavat sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve bunun yanında sevgili kardeşlerim, e, salavatın e, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah bir salavattır. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah bir salavattır. E, buna benzer e, yine salavatlar vardır. Itri'nin e, bestelenmiş o e, güzel Allahümme salli e, ümmiye, salatu ümmiye dediğimiz e, o yine hakeza Ramazan'da durmadan teravih arasında süslüyor bizi ve kendimize getiriyor. Yine o da salavattır. Yani salavatlar bir kitapçık olacak kadar büyüklüktedir. Binaenaleyh bu anlamda da e, salavatların sayısı fazladır. E, bunu da ifade etmiş olalım. E, ve Peygamberimize öven bir ilahiyle yine devam edelim ve böylece dua ile bitirmiş olalım bu akşamki programımızı. Leblerimle emrine amadedir canım benim. Al da bir buseyle öldür, haydi cananım benim. Lal olur birden dilim bilmem neden, görsem seni, görmesem kalmaz kararım, dinmez efkanım benim. Lal olur birden dilim bilmem neden, görsem seni, görmesem kalmaz kararım, dinmez efkanım benim. Hasta gönlüm çok zamandır iftirakından harap, olmadım bir lahza rahat, geçti devranım benim. Mübtelayım bir ümitsiz, gizli derdin zehrine. Bu sebepten her geçen gün düştü dermanım benim. Mübtelayım bir ümitsiz, gizli derdin zehrine. Bu sebepten her geçen gün düştü dermanım benim. Yok teselliden nasibim, vermeyin zahmet bana, etmeyin bunca eziyet, az mı hicranım benim. Kan tutar sen her bakışta, kast edersen canıma, yaremi sar melhem ol da, akmasın kanım benim. Arif emre her ne etse, razıdır fermanına. Sahibimsin hem efendim, sultanım benim. Sahibimsin hem efendim, hem de sultanım benim. Sultanımıza salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar ya rabbel alemin. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme a'inni ala zikrika ve şükrika ve husnu ibadetik. Ey Allah'ım, sana güzelce ibadet edebilmek için, sana şükredebilmek için, seni zikredebilmek için bizlere yardım eyle. Ya Rabbi, Bugün tuttuğumuz ve tutacağımız, yaptığımız ve yapacağımız bütün ibadetlerimizi dergah izzetinde makbul ve karin eyle. Ya Rabbi, bu akşam yemek veren kardeşimiz başta olmak üzere bu duaya amin diyen kardeşlerimizin bilumum geçmişlerine rahmet eyle. Geleceğimize hidayet nasip eyle. Evlerimize dirlik, Ya Rabbi toplumumuza, ülkemize birlik, beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi, iki cihan güneşi serveri serbülendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayır adına senden ne istiyorsa biz de onları istiyoruz, bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Şer adına hangi konularda sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, yarından itibaren itikaf günlerine giriyoruz. Hiç olmazsa bir gün, iki gün veya hiç olmazsa on iki saatte olsa itikafa girebilmeyi ve böylece sana, senin evine misafir olabilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi. İtikaf günlerini de bereketli geçirmeyi ve son on günde Kadir Gecesi'ni bulabilmeyi bizlere ve neslimize, ümmeti Muhammed'e nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, dualarımızı ediyoruz, kalbimizden geçenleri sen biliyorsun. Hayırlısı neyse onu bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Hayırlı olmayanları bizim üzerimizden kaldır Ya Rabbi. Vermediğin nimetlerine sabretmemizi bizim sağla Ya Rabbi. Sabrını ver, tahammülünü ver Ya Rabbi. Kaldıramayacağımız yükü bize yükletme Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi namaz kılanlardan eyle. Dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Mescid-i Aksa'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Haram'da yapılan dualara ilhak eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.
Haydi kardeş, orada bir şey var mı?